Evet arkadaşlar, tekrardan örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sefer modeli ne yapacağız? Hafif kaydırmamız gerekiyor. İlk ilmeğimizi örmeden aldıktan hemen sonra bir, iki, üç tane düz ilmek örüyoruz. üç düz ilmeğimizi tamamladıktan sonra sol şişimizde bulunan ilk iki ilmeği bu sefer sağ yatacak şekilde bir ilmek kesiyoruz ve bir ajur arttırması yapıyoruz. Bu sefer sol şişimizde bulunan ilk iki ilmeğimizin yönünü düzeltip tekrar bu sefer sola yatacak şekilde bu ilmekleri kesiyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek örüyoruz. Sol şişimizde bulunan ilk iki ilmeği sağa yatacak şekilde kesiyoruz. Kesme işleminden hemen sonra bir tane ajur, sol şişimizde bulunan ilk iki ilmeğin yönünü düzeltip tek ilmek haline getireceğiz ve sola yatıracağız. bir, iki, üç düz ilmekten sonra kenar ilmeğini de düz olarak öreceğiz. Ve arka yüzde biliyorsunuz bütün ilmeklerimiz ters olarak örülüyordu. Herhangi bir işlem yapmıyorduk orada. Şöyle modelimizi devam ettiriyoruz. Birkaç ilmekle sizinle beraber arka sıradan gidelim. Son ilmeği ördüğümüz için ilk ilmeği örmeden alıyoruz ve bütün ilmekleri ters ilmek olarak örüp bu sırayı bu şekilde tamamlayıp tekrar ön yüze geçiyoruz.